Show T V ekranlarının sevilen dizisi Ramo'da yer alan Emre Kınay hakkında Söylemezsem Olmaz programında bomba bir iddia ortaya atıldı. Canlı yayına telefonla bağlanan Eda Kaçar adlı kadın, Kınay ile önce sosyal medya üzerinden mesajlaştığını, ardından ise telefon üzerinden iletişime geçtiklerini söyledi. üç ay boyunca ünlü oyuncu ile konuştuklarını kaydeden Kaçar, üç ay gibi bir süre konuştuk. Her gün görüntülü. Benim pazar günü doğum günüm vardı. Pazartesi günü görüntülü konuştuğumuzda doğum günümü kutlamak istediğini söyledi. Israr etti. O gece gittim. Çünkü sabah seti vardı. Zaten çok müsait bir insan değil. Gece gitmemin sebebi buydu. Planlı bir şey değildi dedi. Programda o gece gittiği Kınay'ın evinde aralarında bir şey geçmediğini kaydeden Eda Kaçar, eve doğum günümü kutlamak için gittim. Sakin konuşuyorduk. Hiçbir şey yoktu ortada. Alkol içiyordu. Psikolojik olarak şiddet gördüm. Sakin sakin konuşurken telefonuma arkadaş gruplarımdan mesajlar geldi. Gereksiz tepki gösterdi. Telefonumu falan istedi. Anlayamadım. Bir anda çok agresifleşti, korktum. Sonra sözlü hakaret ve sözlü taciz etmeye başladı. Ben çıkmak istedim. Sonra da evden kovdu ifadesinde bulundu. Eda Kaçar sözlerini, sosyal medyada olan paylaşımlarını, kadınlara yönelik farkındalıkları samimi geldi. Eğer konu haber olsaydı darp etti, taciz etti derdim. Böyle paylaşımlar yapıyor ama hayatındaki kadınlara böyle davranıyor. Ben bunun duyulmasını istedim şeklinde sonlandırdı. Öte yandan Kınay'dan bu iddiaların ardından herhangi bir açıklama gelmedi.